Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim, tabii ki tablomdan öncelikle çıkartıp size aktarabildiğim atları aktaracağım. Umarım gene güzel bir sonuç alırız Ankara'da. Bazen iyi denk getiriyoruz Ankara'yı ama bazen yanından bile geçemiyoruz. Umarım bulduğumuz bir program olur. Dün arkadaşlar bizim bir Telegram grubumuz var. Ücretli Telegram grubumuz. YouTube videolarının altında link var. Linkten girer bana ulaşabilirsiniz Telegram'dan. Grubumuzda dün Bursa'da ikinci altılıyı bulan Tahsin Bey var idi ki onun kurgusunu aktarmak istedim. Tebrik ediyorum kendisini. Çok güzel bir kurgu ile, hani tam netleşmese de görüntü, iki tekle ve kendisinin tuttuğu ama benim tutmadığım Ağustos Ahmet atı ile, bakın bir tane at. Parayı verdiren de o oldu zaten. Bende de ikinci olan at tekti. Üçüncü tek olarak. Çok güzel bir kurgu ile çok güzel bir ikramiye kazandı. Güle güle harcasın. Tebrik ediyorum. Bu tip kurgulara zaten çok da severim. Hatta biraz da rakam hani iki yüz kırk biraz daha yüksekmiş gibi gelse de bana olması gereken kurgu buydu zaten. Bursa. Önceki gün bulan arkadaşımız oldu. Kocaeli'nin güzel bir ikramiyeyi. Grubumuzda böyle ben analiz yapıp net bir kurgu ortaya çıkartıyorum. Üstüne eklemelerini istiyorum arkadaşlarımızın ve sizlerin. YouTube'da da böyle. Oluşan kurgulardan en azından bulan arkadaşlarımızın olacağına inanıyorum. Ücretli gruptur. Dikkat edin. Yani gelmek istiyorsanız buyurun gelin. Yoksa zaten YouTube'da her gün aşağı yukarı her gün bir programı yayınını yapıyorum zaten. Hani e, illa geleceğiz diye bir kaydımız da yok. Ama bazen güzel denk getiriyoruz. Bazen gerçekten buluyoruz. Güzel ikramiyeleri. Böyle üç bin beş binleri değil. Evet, reklamı bitirdim, geçiyorum. Birinci koşu maiden dışıyla başlanıyor. sekiz nolu safkan. Secaatlı'nın çıkması gerekiyor meydana, veda etmesi gerekir. Tek olarak kurgularınızı öneririm. Bir maiden atı dönen bir safkan. Güven vermez bu tip atlar. yedi burada sürpriz koşar. Olur da sekiz başına bir iş gelir. Çıkmazlarsa ilgilileri. yedi yazmanızı, bir ikiyi de ilave etmenizi ve hatta kapatmaya kadar gitmenizi tavsiye ederim. Bu Arap maiden dişileri normaldir yani. Her türlü sonuç çıkartır. Olması gerekenler sekiz tek, yedi sürpriz yazılır bir iki.
İkinci koşu kısa vade yedi. dördü direkt tek önerecektim ama ciddi bir rakibi var arkadaşlar. Bu beş nolu safkan. Bunu da göz ardı edemem. Kısa vade sekizden geliyor. Ciddi bir yarış yaptı orada. dörde ciddi anlamda rakip olur. Tek atacak arkadaşlarımıza itirazım yok dört için. Hak ediyor bu A G F'yi ama rakip de ciddi rakip. beş nolu safkan. Diğer atlardan varsa gördüğünüz. Ben beşin yazılması taraftarıyım. Üçüncü koşu şart üç iki yaşlı İngilizler. Maiden atı ya tek olur ya çok at olur. dört nolu safkan ya tek olur. Engin Bekiroğulları atını meydandan şart üçte çıkartır ki at o güce sahip, kaliteye sahip, ya da kapatın burayı, bir ve üçe güvenmeyin. Yani iki, beş bunları da ilave edin, tavsiyem bu. dörde ikili bağlayabilirsiniz. İyi koşmasını bekliyorum. dört nolu Best Avenue. Dördüncü koşu K V sekiz. Burada beşi dördün geçememesi gerekir. O yüzden beş tek olarak rahatlıkla öneririm. beş eksik koşarsa dört yerine geçer. Bu da dinçlik yarışı yaptı. Burada biraz geri koşabilir. dört nolu safkan direkt rakip de değil. Ama kalan grupta dört ön plana çıkar. Beşinci koşu altılı başlangıcı handikap on yedi handikap bir. Burada altı Burak Star her ne kadar şarta uymuyorsa da kazançtan dolayı handikap on yedi şartına uymuyorsa da kilodan uyuyor. Eğer bu yarışa giderler isterler ise ilgileri altı çok şanslı halde koşuyor. Geçici atlar üç dört, geçilici atlar da üç dört. Genelde ikinci çıkıyorlar. Handikap koruyorlar bu arkadaşlar. Atlarını iyi at. Bu grupta Altınoğlu Safkan. Hani ikinci kalabilir. Kalan gruptan da üç dört bunlardan biri kazanır. Ayrımsız yazmanızı tavsiye ederim. Olması gereken bunlar. Bir de kilo var. iki de gene kilo dişi at. Handikap on altıyı kazandı. Hani at yazılır mı? Tabii ki yazılır. Handikap on yedidir burası. bir iki yedi çıktı yarıştan. beş sekiz biraz zayıf kalsalardı olmaz demem kalan gruba. Ancak az at önermeyi her zaman severim. Yani görünen bu. A G F dört üç. A G F'yi geçerse altı geçer. Ben de çıkan bunlar. Yukarıdan başlayın at yazmaya. bir ve ikiden özellikle önce onlara. Sonra da diğer atlara gidiniz. Bu handikap on yedi ilk ayakta. altı üç dört yeterli olmalı. Bu üç attan biri kazanmalı ki altı kazanırsa bizim için çok güzel olur.
En azından ikinci çıkmalı yarıştan. Eğer handikap ayarlı koşuyorsa da ikinci çıkar bakın Burak Star yarıştan. Altıncı koşu kısa vade yedi üç yukarı İngilizler. Burada bir tarama yapınız. Favorilere çok güvenmeyin. Bakın dört tane A G F var. yedi dört üç bir. Güvenmeyin çok fazla. Hani tek falan da kullanmayın. Çok inanmıyorsanız. ikiyi ve altıyı mutlaka yazın bu gruba. Şart zaten sürprize açıktır. iki altı sekiz dokuz bile burada net kazanır da kalırlar. Sürpriz atlar bunlar da. Mecbur yazacağız artık. yedi dört üç bir. Bunlardan hangisini silsek o gelecek. İş oraya kadar gider ama öncelik bu iki altı sekiz ve dokuzun. Hem şartın gereği hem de çalışmamla çıkan atlar. Zor bir koşu, karışık bir koşu. beş pencere. Tam kısa vade yedilik koşu aslına bakarsınız. Tam böyle o sürpriz çıkartacak grup. İşte bu atlarda iki ve altı. Mutlaka olsun kurgularınızda. sekiz dokuz ve diğerleri hiçbirine itirazım yok. yedinci koşu kısa vade dokuz. yedi nolu Safkan. elli altı yaştan dolayı avantaj çıkıyor. Son yarışı olmasa tek önermem. K V altı dereceli bir birincilik, rahat bir birincilik. At boş at değil. Ve altıdan daha iyi dereceyle rahat bir şekilde yaptı o dereceyi. Eksik koşmazsa yedi kazanır burayı. K V dokuzda kazanır. Eksik koşarsa da kalan grupta altı geçilmemeli. Yani ikinci atınız A G F'ler doğru. yedi koşmaz, eksik koşar, başımıza iş çıkarır derseniz bir at yeterli. Altın safkan. sekizinci koşu kısa vade altı. Burada da ya tek olur ya sürpriz atlar gelir genelde. Az at zaten ama gene de sürprizini çıkartır. iki mister Win. Bu safkanın artık kazanması gerekir burada. Ya bu kadar on koşudur kazanamayan bir safkan Kaysbert bu kalite olmuyor yani. Gene bir ikincilik çıkartırsa sürpriz çıkacaktır ki o sürpriz dörtten gelir öncelikle. Azimli. Kaysbert, Kaysbert'i Kaysbert geçer. dört nolu safkan. İkinci atınız olsun. Kalan gruptan tuttuğunuz atları ilave edin. Bu da bu şartta sürprize açıktır. Hani favori sıkıntı yaşayabilir. Net favori değil. iki ama net kazanır da yani öyle bir durumda. Ve geçildiği atlar öyle boş atlar değil. İkinciliklerin oradan bir şey demem. Ama artık burayı da kazanmalı mister Win. iki. Sürprizim dört. Diğer atlar tercihen yazılır. Dokuzuncu koşu handikap on altı, handikap bir. üç at iyi koşar burada. altı, iki ve üç nolu safkanlar. Bunlardan birinin kazanmasını bekliyorum. Favori plaseler iki ve üç. Ancak hattat için çok uygun şart, kilo ve handikap puanı özellikle.
yetmiş bir, hani elli, kırk altı, elli bir Taşucu gibi atların da sürpriz yapabildiği bir koşudur. Yengiz Taşucu. Ancak bu iki atı kıyasladığımda da şu an daha hazır görünen Hattat'ın gördüğüm kadarıyla etkili olma, olması gereken, performans çıkartması gereken bir yarış. Şimdi handikap on altı ayarlı koşar, handikap ayarlı koşarlar ise şayet burada bakın bir elli birlik bir at daha var Taşucu. Bunu da işaretini biraz daha yükselteyim. Bu kez de altının yerine beş geçmeye çalışır. O zaman da beş üç, beş iki gibi bir sonuç ortaya çıkabilir. Sürprizimiz beş, dördüncü atımız olsun. üç at beklesek de A G F A G F gitmek istemiyorum sürekli. altı. Öncelik. üç iki yazılır. beş sürprizim. dört ve diğerleri diyeceğim. Size bırakacağım diğer atların yazımını. onuncu ve son koşu maiden dışı gene Arapları geldi. Burada da üç nolu safkan. Bu şart bir atı arkadaşlar. Grubun kaliteli atlarından. İkincilik gelmiş artık. Grup öyle sadeleşti maidenlara. Arap maidenları da sadeleşti. Bazen at kalmıyor. Yani kaliteli bir at kalmayınca da zaten sürprizi geliyor. Sonuncu at altı geliyor örneğin. üçün kazanması ve tek olmasını bekliyorum. Eksik koşarsa dokuz. beşi çim atı gördüm arkadaşlar. Anne hattından çim geliyor beşte. beş, dört gibi atlar, iki gibi atlar yeriniz varsa yazılır safkanlar. İşaretlerini de böyle yapayım. üç tek rakip yazılırsa dokuz öncelik. Sonra diğer atlar. beş, dört, iki diye gider. İkide de orijin var, yarış yok. Enteresan. Yani iki nolu safkanda orijin var ama yarış yok. Handikap puanı çok kötü. Üçüncülük gelmiş sıfır handikap. Yani yirmi altı bir şey değil. Ankara bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.